Değerli basın emekçileri, değerli cumartesi anneleri, kayıp yakınları, aramızda bulunan sivil toplum temsilcilerin değerli üyeleri, hak savunucuları, kayıplar bulunsun, failler yargılansın oturma eylemimizin 866. haftasında bir kez daha burada sizlerle bir aradayız. Bilindiği üzere dün 12 Eylül 1980 darbesinin yıl dönümüydü. Toplumsal belleğimizi ve hafızamızı, duygu dünyamızı alt üst oluşturan 12 Eylül 1980 darbesi maalesef hala toplumsal olarak travmalarını yaşıyor olmaktayız. Yüz binlerce insan gözaltına alındı, işkenceden geçirildi. Yüzlerce insan gözaltında katledildi ya da idam edildi. 2 milyona yakın insan sırf Kürt olduğundan dolayı, Alevi olduğundan dolayı, Ermeni olduğundan dolayı, sol sosyalist olduğundan dolayı, dindar olduğundan dolayı fişlendi ve daha kötüsü de 12 Eylül 1980 darbesi insanlığa karşı suçları işledi. Bu insanlığa karşı işlenen suçlardan bir tanesi de gözaltında zorla kaybetmeydi. Ve ilk defa Türkiye Cumhuriyeti tarihinde 1980 darbesiyle gözaltında zorla kaybetme sistematik hale getirildi. 1980 darbesinin ertesi gününde 13 Eylül 1980'de Cemil Kırbayır gözaltında kaybedildi. Akabinde Hüseyin Morsümbül Bingöl'de gözaltında kaybedildi. Nurettin Yedigöl, Hayrettin Eren ve bu sayı 20'leri aşan şekilde 80 darbesinin uygulamaları sonucu gözaltında zorla kaybedildi. Elbette uzun yıllar önce 2010 yıllarda siyasi iktidar 1980 darbesiyle hesaplaşacağım diye topluma bir umut vaat etti. Bizler de kayıp yakınları olarak geçmişle yüzleşme ve hesaplaşmak adına o dönemde hem cumartesi anneleri hem kayıpları dönemin başbakanı Erdoğan'la Dolmabahçe Sarayı'nda bir toplantı gerçekleştirdi. O toplantıda Başbakan Erdoğan annelere dönüp şöyle seslenmişti. Sizin kayıplarınız benim kayıplarım, size söz veriyorum, sizin kayıplarınızı ortaya çıkartacaktım. Ve o toplantıda bugün hayatta olmayan Cemil Kırbay'ın annesi Berfu Ana, Hayrettin Eren'in annesi Elmas Eren de vardı. Bunlar da gözaltında 1980 darbesinin sonucunda çocuklarını, evlatlarını gözaltında zorla kaybedilen annelerdi. Maalesef aynı iktidar daha 2017 yılında Galatasaray Meydanı'nı cumartesi annelerine kapattı. Ve yetmedi, 700. hafta o aynı anneler yaka paça, bugün hayatta olmayan anneler yaka paça işkenceyle gözaltına alındı. Maalesef verilen sözlerin hiçbiri yerine getirilmedi. Mecliste fon eşliğinde şiirler okundu. 12 Eylül faşist darbesine karşı, zulümlerine karşı gözyaşı damıtıldı. Ama hiçbir tanesi verilen sözler maalesef yerine getirilmedi. Ve bugün 12 Eylül darbesinin ruhu, 12 Eylül darbesinin anayasası hala en kötü şekilde yaşıyoruz ve en kötü şekilde maalesef iliklerimizde hissediyoruz. Bizler kayıp yakınları olarak, hak savunucuları olarak, şartlar ne olursa olsun, koşullar ne olursa olsun, son kaybımız bulana kadar, katillerden hesap sorana kadar bu mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Bugün 12 Eylül 1995 tarihinde evinde kendini polis olarak tanıtan ve gözaltına alındıktan sonra bir daha kendisinden haber alamayan Mehmet Zafer Demirkıran'ın öyküsünü sizlerle paylaşacağız. Aramızda annesi Behiye Demirkıran bulunuyor. Kendisi 90 yaşını aşmış ve yıllardır bizimle birlikte bu alanda kendi evladının akıbetini soruyor. O da son talebi, son isteği, evladımın diri ya da ölüsünü istiyorum. Hiç olmazsa ölmeden önce bir mezarı olsun, gidip ağıt yakabileceğim, gözyaşı dökebileceğim bir mezar olsun istiyorum. Onların akıbeti Berfu Ana gibi, Elmas Ana gibi olmasını istemiyoruz. Tekrar buradan çağrımızı yeniliyoruz siyasi iktidara ve muhataplarına. Kayıplarımızın ortaya çıkartması için ne gerekiyorsa yapmanızı buradan talep ediyoruz. Eğer gerçek bir toplumsal barıştan, adaletten bahsedeceksek önce kayıplarımızla yüzleşeceğiz. Önce kayıplarımızın ortaya çıkartacaksınız. Ancak bunlar gerçekleştiği anda itibaren gerçek bir toplumsal barıştan söz edebiliriz. Değerli basın emekçileri, her hafta olduğu gibi bu haftada kayıp öykümüzü yönetim kurulu üyemiz Avukat Berfin Elçi sizlerle paylaşacaktır.
Kayıplar bulunsun, failler yargılansın, kayıp yakınları 866. hafta oturma eylemi. Kayıp Mehmet Zafer Demirkıran. Olay yeri Diyarbakır. Olay tarihi 12 Eylül 1995. Zafer Demirkıran ailesiyle birlikte Diyarbakır Bağlar'da yaşamaktadır. Çalışmak için önce İstanbul ardından Mersin'e gider. Mehmet Zafer askerlik celbi gelince çalıştığı Mersin'den 30 Ağustos 1995 tarihinde Diyarbakır'a döner. 31 Ağustos'ta askerlik dairesine giderek işlemlerini başlatır. Ardından askeri sevk belgesini alır ve ailesinin yanında birliğe gideceği günü beklemeye başlar. 12 Eylül 1995 tarihinde saat 22 civarında Demirkıran ailesinin evi kendilerini polis olarak tanıtan silahlı 6-7 kişi tarafından basılır. Plakasız bir Toros ve yalnızca ön tarafında 21R 789 plakası bulunan beyaz Şahin araçla gelen bu kişiler, Mehmet Zafer'i ifadesi alınıp bırakılacak diyerek beyaz Toros araca bindirilip götürür. Gitmeden önce de Demirkıran ailesinin telefon kablolarını keserek onların haberleşmeleri engellenir. Hemen karakola giden aile bizde yok cevabını alınca Diyarbakır'daki bütün karakol noktalarına giderek oğullarını sorar. Aldıkları cevap hep aynıdır. Bizde yok. OHAL Valiliği, DGM Savcılığı, jandarma ve emniyete yaptıkları başvurular da sonuçsuz bırakılır. Aile Mehmet Zafer'in Saraykapı'daki JITEM merkezine götürüldüğü duyumunu alır. Bunun üzerine anne Behiye Demirkıran sürekli JITEM merkezinin bulunduğu jandarma merkez komutanlığına giderek oğlunu sorar. Annenin ısrarlı soruları üzerine kapıdaki nöbetçi asker ona oğlunun tarifine uyan birini oraya getirdiğini söyler. Başvuruları sonuçsuz kalan aile İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'ne başvurur. Yasal girişimlerde bulunan İHD, Uluslararası Af Örgütü ile temasa geçer. Gerekli araştırmaları yapan Uluslararası Af Örgütü, 18 Ekim 1995 tarihinde yayınladığı kayıp başlıklı raporla gözaltına alındığı kabul edilmeyen Mehmet Zafer Demirkıran'ın can güvenliğinden endişe edildiklerini uluslararası kamuoyuna duyurur. Ailenin İnsan Hakları Derneği'nin ve Uluslararası Af Örgütü'nün girişimleri sonuçsuz bırakılır. 29 yıldır Mehmet Zafer'i arayan aile inkar ve cezasızlıkla karşılaşır. Baba Demirkıran oğlunun akıbetine ve adalete ulaşmadan 2001 yılında vefat eder. 90 yaşındaki anne Behiye Demirkıran ise hala oğluna ve adalete ulaşmak için mücadele etmektedir. Şimdi gözaltında zorla kaybettirilen Mehmet Zafer Demirkıran ve diğer tüm kayıp faili meçhul siyasi cinayetlere kurban gidenler için bir dakikalık oturma eylemine geçiyoruz.